Merhabalar dostlar, ben Furkan. Bugün saatte Poppy Playtime Chapter bir tüm kasetlerini arkadaşlar yeni gösteriyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz daha önce oyunu bitirmiştik. Jumpscare'ı da gösterdim. Yani geriye ne kaldı? Speedrun ve arkadaşlar kaset göstermeye. Başka teori yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü ben teori yapamam. Yapsam bile çalıntı olur yani. O yüzden de yapmayacağım teori falan. Yani bu kadar. Kasetlerin yerini göstereyim. Speedrun yapalım. Ya başka da bir şey olmaz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Oyunun başında bir tane daha kaset var ya. O kasetle birlikte bakın ilk kasetimizi yerini gösteriyorum. Bak ikinci kaset burada tam olarak. Bakın bunu aldınız. Bunu neye takacaksınız? Bakın şuraya takacaksınız ama ben takmayacağım çünkü video aniden kapanıyor yani. O yüzden kayıt çöpe gitmedi inşallah, tamam. O yüzden de arkadaşlar istemiyorum. Hemen şif şifreyi de yapar. İkinci kaseti arkadaşlar ye bu. Ben arkadaşlar mavi eli alayım. Ondan sonra da sizlerleyim. Arkadaşlar mavi eli açıldı ama ben bir manyaklık yaptım. Bakın şuradan şöyle çıktım. Buradan da bu bilgisayar üzerine çıktım. Bakın buradan da televizyonun üstüne çıkılıyor. Onu da göstermiş olun. Mavi elimizi aldık. Bu arada oyunda envanterde yok. Yeşil kaseti göstermiyorum o yüzden. Evet arkadaşlar şimdi diğer kasetimiz olduğu yere göstereceğim. Kesinlikle bir hile falan ya yok ya oyunda. Zaten oyunun hile mevzusu ben bilmiyorum hiç. Yani ben daha önce de zaten önceki kanalda çıkmışım ama kanal işte eklendiği için sildim. O işte gitti falan o videolarda falan. O yüzden de baştan çekiyoruz maalesef. E şimdi Huggy Wuggy'ye geldik. Ay çak dostum. Bu arada arkadaşlar hemen speedrun bir şekilde. Arkadaşlar hemen elektrik odasını yapalım. Ka bakın oyunun en baştaki kaset Poppy'nin kaseti bir. Yeşil kaset oldu iki. Mavi kaset üç. Dördüncü kasete gidiyoruz şu an. Bakın arkadaşlar yolda ya. Oyun donuyor bu da ufak ama yine de geçtik. Hayır gözümüzün ön, arkadaşlar önünde kayboluyor. Ya arkadaşlar bildiğiniz oyunda bayağı bir kaset var. Yani oyunun başındaki kaset saymazsak, öğretici kaseti saysak bir de oyunda tam tamına bir oyunda bir saymaya çalışıyorum. Mesela şu an biz kaç kaset bulduk? üç tane. Dördüncüsü bu, bu da. Bakın dördüncüsü niye bu da? Başka kasetler işlemiyor bu arada, onu söyleyeyim. Kasette aldık şu an envanter envanterde gözükmediği için ama gözükmüyor. Envanter yok çünkü. Bu arada bu oyun, buradaki sahnedeki müzik çok iyi. Siz gerçi beğendiniz bilmiyorum da. Ben beğendim, böyle gizemli.
Ben bu oyunda nasıl speedrun yapacağım abi, daha kapıla falan tutamıyorum. Arkadaşlar diğer kasetimizi ye. Şurada. Bunu da böyle alabiliyorsunuz ama ben şimdi nasıl yandan geçeceğim koymadan. Otomatik koyuyor bir daha, hiç iyi de değil. Yalnız ben bir tane pil kaldı diye zannediyorum. Aa, o da işte o da. Kaç tane topladık? Bir iki. İnşallah yanlışlıkla koymam ya. Oh oh tamam, korktum ya. Koyunca çünkü telif yiyor. Vallahi baştan başlayayım mı arkadaşlar? Hagi ne yapıyorsun? Oğlum ben dün tekte koymuşum. Niye bugün bayağı tıkladığım için mi acaba? Abi şaka mı bu ya? Şimdi arkadaşlar diğer kasetimizi yerine gidiyoruz. Oyunun içindeki kasetleri desek arkadaşlar. Yani kaç tane kaset bulduk biz? bir, iki, üç tane bulduk şu ana dek. Başındakini de desek dört. Yani bu böyle bir şey. Hayır. Oğlum ben ya odanın güneş ışığı olduğu için ben göremiyorum ki. Neyse bu ayı hızlı da yapsam yavaş da yapsam loading. Bu arada arkadaşlar loading progress'ler oyunu kaydediyor galiba. Kapısı açarken de loading progress almıştı oyun. O da ben load game dediğim anda oradan başladım. Yani oyunun son bitirdim ve geçtiğim yerden başlamadım. Yani onu da söyleyeyim. Huggy Wuggy jumpscare'den korkunç korktuysanız söyle ama bence korkunç değildi. Yani çünkü zaten ha, ben zaten böyle bekliyordum. Öleceğimi zaten biliyordunuz siz de. Diğer kasetimize gidiyoruz. Kasette dediğim gibi takmayacağım. Envanterde dursun. Envanter yok zaten gerçi de. Bakın diğer kaset zaten çok belli. Başka kasette uman barkodlukta falan. Bu arada aşağı düşünce ölmüyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim yani. Roblox'ta ama ölüyorduk galiba. Roblox halde var bunun. Diğer kaset de burada.
Şimdi böyle açtık. Bu arada burayı geçemeyenler için bir taktik bu da arkadaşlar. En az şimdi bekleyelim. Bakın. Oyunda şimdi kaç adet kaset oldu arkadaşlar söyleyeyim. Devamlı tahmin ediyorum. Şimdi oyunda arkadaşlar bakın. Tam tamına oyunun başında kaset saymıyorum. Saymayalım onu. Oyunda bakın. Birinci kaset yeşil kaset. İkinci kaset mavi kaset. Üçüncü kaset o mavi lan. Dördüncü de pembe. Son bir tane kaset kaldı. Ya çok kaset yokmuş gerçi. Var da çok var da biraz. Ama ab-, çok abartılacak şekilde değil. Bir beş tane falan var. Oyundaki oyunun başındaki kaseti de saysak o da kaç olur? altı yani. Oyunda tam tamına altı kaset var. Oyun, ama oyunun başındaki saymazsak oyunda beş kaset var. Öğretici kaset de geçerli buna. O GrabPack var ya işte. O da zaten dün de demiştim bu işi yaptım diye. Arkadaşlar ben isterseniz diğer kasete bir yol yapayım akşamda. Bu arada ben bir konuşma yapayım durdurmadan önce. Ben arkadaşlar speedrun yaparsam konuşmam çünkü konsantre olurum yani o zaman. Ve video bitirdiğim an speedrun biter, işte speedrun dakikası o zaman belli oldu yani. Speedrun arkadaşlar çünkü sayıcı cidden koymayı ben bilmiyorum, durdurmayı falan da bilmiyorum. Bilgisayarlarda daha kolay oldu. O yüzden de video bittiği anda sessiz olun, o gelsin mi yorumlarda yazın arkadaşlar. Arkadaşlar ben Huggy Wuggy'yi geçeyim. Huggy Wuggy ventini falan. Da ben Bumblebee'yi almadım mı? Aldım. Koy. Arkadaşlar bir saniye ben Huggy Wuggy'yi geçip o kasetin yerini göstereceğim size. Evet arkadaşlar Huggy Wuggy'yi geçtim yani hızlıydı. Speedrun bu arada oyunu bildiğim için çok iyi yapabilirim yani diye düşünüyorum. Arkadaşlar zaten diğer kasetin yerini göstermeye gerek yoktu ama yine de arkadaşlar göstereyim. Aslında geçen videoyu izlem izlemeyenler varsa izleyebilirler. Bu arada o chapter arkadaşlar chapter iki vardı ya hani. Bu arada arkadaşlar diğer kasette bu da aynı, onu söyleyeyim. Bu son kasetti. Ve arkadaşlar onu da buraya koyarak takabilirsiniz. Televizyondan da izleyebilirsiniz. Televizyonda o da. Poppy Playtime birinci bölümüme bakın çok like almış. Yani ben beklemezdim çünkü hala yani izlenmez zannettim de falan. elli ab-, yani izlediğiniz için teşekkür ederim yani. O da arkadaşlar yarın falan gelir. Akşam gelmez bu arada, sabah gelir ama arkadaşlar Poppy Playtime Chapter iki bakın. İkisi yarın sabah falan gelir. Diğer kasetler falan altından falan diğer hafta sonu gelir. Yani onu beklemede kalın yani. Zaten üç gün ya. Mesela benim tatil üç gün ya arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu da böyleydi.
You opened my case.
Bu da arkadaşlar oyun bitiyor, göstermeye gerek yok. Ya bakın bu kadar ben like alacağım beklemezdim ya, cidden baya bir herkese teşekkür ederim. Yani yarın Poppy Playtime Chapter iki gelecek, akşam Speedrun gelecek, unutmayın Speedrun'da arkadaşlar. Sesi konuşmayacağım çünkü konsantre olacağım o zaman da dediğim gibi. Videomuz bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Videomuz sona erdik. Şimdi görüşmek üzere, bay bay, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.